Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir P U B G Mobile videosundan. Bu videomuzda yeni Livik'teyiz. Ama bu sefer tek kişilere karşı oynayacağım. Yani düşmanlarım tek kişi olacak. Vurduğumda direkt ölecek. Normalde duo veya squad oynuyordum. Ama şimdi fark ettiğiniz gibi yeni bir kamerayla çektiğim için çok fazla megabyte tutuyor videolar. E, şimdilik e, tek kişiye karşı oynayacağım. Ya, canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlarda squadlara karşı, duolara karşı oynuyoruz abi. Sizlerle beraber de aynı şekilde takipçilerle. Yayınlara gelerek squad veya duo şekilde oynayabiliriz sizlerle beraber. Daha fazla video için de videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi abi her zaman atladığım yere atlayacağım. Neden buraya atlıyorum? Çünkü iki şehre de çok yakın ve loot'u da güzel. Buraya da çok kişi atlamıyor ama atlasa da sıkıntı yok. Benim atlayacağım binaya çok kişi atlamıyor nedense. Atlayalım abi güzel bir şekilde şöyle. Adamlar atladı Midstein'e. Biz şu binanın üstüne atlayalım abi. Geleni geçeni buradan vururuz. Sıkıntı yok. Uzi var. Uzi'yi alalım abi şimdilik. Bak geldi birisi. Headshot attık. Onu üflesek ölecek zaten. Öl bakayım. Güzel bir otomatik silah bulmamız lazım bu arada bizim. Bir adam daha geliyor. Şurada buluşuruz onunla. <laughs> Oo! Kar doksan sekizde adam. Botta Kar doksan sekiz var. Sen onu bana ver bakayım. Kar doksan sekiz sana fazla kardeşim. Abi iki x attık ya buna. Şurada biri vardı. Kaçırdık onu ya. Şu salak bot, botlar yüzünden. Şuradan mermi alalım. Mermimiz yok abi. Şu taraftan gidelim abi adama doğru. Aa, araba gidiyor orada. Arabayı ne yapacaksın deli? Arabalık bir durum mu var? Adam nereye gitti acaba şimdi ya? Buradaydı adam yani. A K M bulduk. A K M'yi alalım abi. A K M güzel iş yapar bizim için. Vuramadık. Şu üç katlıyı almamız lazım baba. Gerçek adam o.
Gel bakayım gel. Öl bakayım. Silocuğum. Hadi bakayım. Sana elveda. üç x'i buna koyalım. iki x, dört x koyalım. üç x atalım. üç x kullanamıyorum bu arada arkadaşlar. Kızanlar olacaktır. Ama kullanamıyorum abi. Ne yapayım yani. iki x'i daha iyi kullanıyorum. Şuraya bir atlayalım güzelce. M dördü alacağım. Almazsak kötü olur zaten. Ee, şu kırk ikiyi atalım. O arabalı adam nereye gitti acaba ya? O bize sıkıntı çıkarabilir. Alanın ortasında olmak en iyisidir. Geliyor. Uçak sahibini de aldık. Abi kaşınırsan böyle olur. Kaşınırsan böyle olur abi. Karşındaki adamın ne olduğunu bilmiyorsun. Böyle şımarırsan adamın ağzına sıçarlar. Bunu da patlatalım abi. İleride sıkıntı çıkarmasın bize. Adam loot'unu da yapmış yani. Çok yapmamış da. Toplamış bir şeyler. Bu adam sonunda Y T yazıyor. Büyük ihtimal YouTube'a içerik üretiyor. Trollemece falan. Ama gördü trollemeyi. Şimdi baba drop tarafında adam olacaktır. Kasıyor zaten. Bir şu tepe tarafını alırsak güzel olabilir. Oh, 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 oh. Nereden yiyoruz? Nereden yiyoruz lan? Adam gözükmüyor. Adam harbiden gözükmüyor. Adam harbiden gözükmüyor abi. Bu arada mermimiz çok azmış ha. beş elli altımız. İyi bir beş elli altı toplamak lazım. Şuraya alacağım. Adamı hala göremedim. Hala. Hala göremedim adamı bak. Şu adamı bir kesmek lazım. Abi adam gözükmüyor. Hadi bakayım Albatrosçuğum. Sen bir lobiye git. Ben orada mıyım bir bak. Sen de git bakalım. Oh, mermimizi de fullledi Albatros kardeşimiz. Eyvallah, mermi sponsorumuz oldu bize. Şu tepeyi alalım abi. sekiz kilimiz var, gayet güzel. Drop'u alan kişi buraya da gelecektir. Olduğumuz yer biraz tehlikeli ama olsun. Ben şu drop'u alayım abi. O drop çok önemli çünkü biliyorsunuz.
Miguel'i aldık. İyi oldu. M dördü varmış. Başka yok. Kompansatörü alayım abi senden ben. Sana yaramaz o. Zaten lobidesin. Biri almış bu arada drop'u. A U G var. A U G'u alacağız baba. A U G en önemlisi. Aha. Gördüm. Çok güzel bir şekilde aldık karşıdakini, rakibimizi. Süper oldu. Şimdi abi güzel bir konum elde edersek Midstein'deki rakiplerimizi de alırız. Gördü beni. Oğlum ne yapıyorsun ya? Çok güzel sıkıyor bu arada adam. Rakip kuvvetli. Hafife alınmaz yani. Hafife alınmaz da biz de hafife alınmayız. Ona göre. Bir body. O adam korktu zaten. Bir can basar, biz alana doğru gidelim. Alan nerede ki? Abi alan için buradan mı geçeceğiz? Oha alana bak. Baba ben alana gidiyorum. Hiç kusura bakmayın. Sizle uğraşacak vaktim yok. Alanı ölmek istemiyorum. Dün video çıkarmak için iki kere alanı öldüm. Bir daha hiç o hatayı alamam yani. Hiç kusura bakmasın kimse. Alan da bayağı uzağa verdi. Dün ikinci olduk. Bayağı bir kilim vardı. on iki on üç kilim vardı. Ve alanı öldüm. Bir daha o riski alamam abi yani. Kimse kusura bakmasın. Adamı gördüm. Bir body. Abi çok risk aldık. Alana girmem lazım ya. Alanı ölmek istemiyorum abi. Body. Oğlum yürek mi yedin lan? Alan geliyor. Abi. Sen öl. Gördüm adamı. Şunu bir lootlayalım. Düşmanı gördüm. Alan nereye verdi? Alan yakın. Çok iyi abi. Alanın yakın olması süper. Şurada bir adam gördüm sanki de. Abi şuradaydı.
Bir ağrı kesici basacağım. Düşman nerede? İkinci olsam da bu videoyu atacağım çünkü bayağı video çektim. Win alamadık. Atmam lazım. Çok fazla megabyte israfı oluyor abi. Onun için oha, M yirmi dört. Bu bizim çok iyi işimizi görecektir. Avgumuz da var. Çok makbule geçti. iki x, üç x başka var mı dürbün? altı x varmış. altı x kullanalım abi tabii ki de. Kullanmazsak manyaklık olur. Karşıda biri var. Bize sıkıyor. Oğlum yürek mi yedin lan? Bu nerenin yüreği? Gördüm. Gördüm. Göster baba. Göster, beynini alayım senin. Göster göster. Korkma korkma. Oha! Nasıl vurdun lan? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. on bir leş aldık ve bu videoyu atacağım. Bir dahakine win aldığımda atacağım. Çünkü bayağı video çektim ve on bir leş gayet güzel Livik'te. Tek adamlara karşı olmak. beşinci olduk olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.